Bediüzzaman Allahu Teala ona rahmet eylesin. Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını anlatır Lemalar isimli eserinde. Onun aleyhinde gece, deniz ve hut, hut balıktır. İttifak etmişlerdi. Yunus Aleyhisselam gemiden atıldı. Hava karanlık, deniz kabarmış, aşırı dalga var, balık yuttu. Yunus'un aleyhinde aleyhisselam deniz, gece ve hut yani balık ittifak etmişlerdi. Karşı cephe gibi düşünün. Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden 100 derece daha müthiş bir vaziyetimiz var. O vaziyetteyiz. Biz şu içinde bulunduğumuz ortam, hal, şartlar Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden 100 derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Birinci vaziyet o balığın getirip sahil-i selamete bırakmadan önceki gemiden atıldı. Kapkaranlık bir gece, kabarmış dalgalı bir deniz, yutan bir balık. Biz 100 derece daha şiddetli bir vaziyetteyiz. Gecemiz istikbaldir. Ne dedi? Gecemiz istikbaldir. İstikbal ne demek? Gelecektir. Gece karanlık mıdır? Karanlıktır. Yunus Aleyhisselam'ın denizden atıldığı an karanlıktır. Bizim gecemiz istikbaldir. Yani gelecektir. Bugün insanların çoğunda gelecek endişesi var. Aşırı kaygıyla yaşıyor, korkuyla yaşıyor insanlar. Hele de Türkiye gibi ekonomisi sürekli sallanan, sürekli bir türlü düzlüğe çıkmayan bir ülkede yaşıyorsanız, her şeye Allah'ın günü neredeyse zam yapılıyorsa, misal, insanlardaki bu gece istikbal zifiri oluyor, zifiri. Adam hani genelde bu cümle kullanılır. Önümüzü göremiyoruz. Öyle değil mi? Genelde tüccarlar, esnaflar bunu kullanıyorlar. Vallahi önümüzü göremiyoruz. Piyasa kapkaranlık. Göremiyor adam önünü. Gecemiz istikbaldir. Endişelerle, korkularla dolu. Belirsizlik hakim piyasaya. Sadece esnaf ve tüccarlar için değil ha. İstikbal endişesi her insanda var. Bizzat kendisi için düşünmüyorsa çocuklarının istikbali için. Ne olacak acaba ya? Nasıl olacak ya? Hadi biz hallettik. Bizim zamanımızda kolaydı, evlendik, çoluk çocuğa karıştık. Allah'a şükür evimiz oldu, emekli de olduk. Ya bu çocuklar nasıl olacak acaba ya? Bunlar nasıl ev sahibi olacaklar? Acaba evlendirebilecek miyiz? Ya bunlar acaba işte işleri güçleri olacak mı? Ya 2 dakika yanına otursanız rızık endişesine düşersiniz.
Vallahi size Rezzak'ı unutturur. Bak Allah hakkında suizan beslemeye başlarsınız ha. O kadar karanlık bir tablo çiziyor adam size. Baksana kardeşim memleketin haline ya diyor. Misal. O konuştukça böyle sanki gökyüzü kararmaya başlıyor. Simsiyah bulutlar böyle. Ya hiç mi ışık yok? Yok, adamın ağzından çıkan her cümle sizi mahvediyor. Sanki Rezzak yok. Allah alemle ilişkisini kesmiş. Ne haliniz varsa görün. Kim uyanıksa, kim kurnazsa, kim yırtıcıysa, ne kadar kapıyorsa kapsın. Ben size karışmıyorum. Sanki haşa böyle bir aleme atılmışız. Adam konuşuyor şimdi. Çok kötü ya, çok kötü ya. Allah çoluk çocuğumuzun yardımcısı olsun ya. Keşke bir malımız, mülkümüz olsaydı da en azından öldüğümüzde geride mirasımız kalsaydı. Biraz rahat etselerdi falan. Lan bir dakika ya, ne oluyor ya? Ya sen kaç yaşındasın? 60-70 yaşındasın. Ya 70 yıldır Allah seni rızıklandırmıyor mu ya? Senin o çocuğunu bugüne kadar rızkını sen mi verdin ya? Allah vermedi mi ya? Ne bu endişe, bu korku? Bizim istikbalimiz, bizim gecemiz istikbaldir. Bu gelecek endişesi, gelecek korkusu bizim gecemizdir. İstikbalimiz nazarı gafletle onun gecesinden 100 derece daha karanlık, daha dehşetlidir. Doğru mu? Vallahi doğru. Bizim gecemiz Yunus Aleyhisselam'ın gecesinden 100 derece, 1000 derece daha karanlık. Böyle düşündüğümüz için ha. Denizimiz kabarmış bir deniz, dalgalar. Şu sergerdan küre-i zemindir. Yeryüzü var ya. Bizim denizimiz. Şimdi Yunus Aleyhisselam'ın denizinde Yunus Aleyhisselam atıldı. Doğru mu? Bir kişiydi. Deniz kabarmış, dalgalar vesaire. O dalgalar yutsa yutsa kimi yutar? Yunus Aleyhisselam'ı yutar. Kaç kişi? Bir kişi. Bizim denizimiz şu sergerdan küre-i zemindir. Yeryüzü. Bu denizde her gün 350 bin kişi ölüyor. Dünyada istatistiktir bu. Ortalama günlük 350 bin insan ölüyor. Hani dalga geldi sahile, bütün insanlığı sahilde düşünün. Zemin üzerindeyiz. Dalga geliyor, bir tutam alıyor götürüyor. Dalga geliyor, bir tutam alıyor götürüyor. Hiç durmuyor. 10 kişi, 20 kişi, 100 kişi, günlük 350 bin tane. Her an sıra gelebilir mi? Her an gelebilir. Bir dalgaya kapılabiliriz yani.
Kimin denizi daha tehlikeli? Yunus Aleyhisselam'ın mı? Bizim. 350 bin kişi ölüyor ya. Bir dalga gelip bizi de her an boğabilir. Ama biz gafletimizden dolayı çok uzak görüyoruz. Yok yok bize ilişmez. Bizim hevai nefsimiz, hevai nefis demek nefsin istek ve arzuları demektir. Bizim hutumuzdur. Hut neydi? Balık. Yunus Aleyhisselam'ı yuttu ya. Bizim hevai nefsimiz, nefsi arzularımız ve istekler bizim hutumuzdur. Balık. Hayat-ı ebediyemizi yıkıp mahvına çalışıyor. Bu hut yani balık onun hutundan 1000 derece daha muzırdır, zararlıdır. Çünkü onun balığı 100 senelik bir hayatı mahveder. Bizim balığımız ise 100 milyon seneler hayatın mahvına çalışıyor. Doğru mu? Yunus Aleyhisselam'ın balığı yuttu. Bırakmasaydı Allah'ın izniyle. En fazla ne olacaktı? Yunus Aleyhisselam ölecekti. Bitecek olan Yunus Aleyhisselam'ın dünya hayatıydı. Bizim balığımız nefsi arzular, istekler, balık yuttu. Çıkmazsak balığın içinden bizim ebedi hayatımızı bitirecek. 50-60 yıldan bahsetmiyorum ama ötedeki ebedi hayattan bahsediyorum. Mahvedecek, kaybedeceğiz. Ha. Kimin balığı zararlı? Yunus Aleyhisselam'ın balığı mı, bizim balık mı? Bizim balığımız 1000 derece daha zararlı Yunus Aleyhisselam'ın balığına göre. Yunus Aleyhisselam'ın balığı Yunus Aleyhisselam'ı yutup bırakmasaydı en fazla Yunus Aleyhisselam'ın dünya hayatı biterdi. Bizim balık bizi bırakmazsa ya da biz balıktan dışarıya çıkmazsak ne kaybederiz? Cenneti kaybeder miyiz? Hiç düşünmeyin, direkt söyleyin. Cennet gider. Nefis balığının içinde kalmaya rıza gösteren adam cenneti unutsun. O nefsi arzular var ya, açtı ağzını şimdi. Bizim balığımız nefsi arzular. Balıklama daldık biz de balığın içerisine. Hoşumuza gitti. Hayatı arzulara göre yaşamaya başlıyoruz. Balık ağzını kapattı. Çıkmaya bir gayretimiz, bir çabamız olmazsa biz balığın içerisinde, yani nefsin arzularına göre hayatı yaşamaya devam edersek cenneti unut. Cennet yok.
Ve kad khâbe men desseha. Kim onu örterse masiyetlerle, küfürle, nifakla mutlaka kaybetmiştir, zarara uğramıştır. Kesin. Rıza ilahi kaybeder miyiz? Otomatikman, direkt. Kim daha zararlı çıkıyor? Yunus Aleyhisselam mı, biz mi? Kimin balığı daha zarar verici? Yunus Aleyhisselam'ın balığı mı? Yoksa bizim balığımız mı? Balıktan çıkmanın yolu ne derseniz, Yunus Aleyhisselam ne yapmıştı? Rabbine iltica etmişti. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Ben seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Ben nefsime zulmettim. Yanlış yaptım Allah. Ben yanlış yaptım. Zulmettim nefsime Allah. Kurtardı Allah. Biz kendi hutumuzun, balığımızın içinden çıkmak istiyorsak Rabbimize iltica etmek zorundayız. Yunus Aleyhisselam gibi kabul edeceğiz. Yanlış yaptık Allah'ım. Bu yanlış benimdir. İtiraf ediyorum. Ben zulmettim nefsime. Hiç arkasında durmam. Savunmam, övünmem. Bu yanlıştır Allah'ım. Yanlış yaptım, ne olur beni bağışla. Allah'a yöneleceğiz. Rağbet edeceğiz. Bu bizi balığın içinden çıkarır. Allah'ın izniyle nasıl Yunus Aleyhisselam'ı getirdi, sahil-i selamete bıraktı, bizim balığımız da getirir, bizi sahil-i selamete bırakır. Nefsin tek hali yoktur çünkü. Nefsi emmare en diptekidir, en kötüdür. İnsan uğraştığı zaman, mücadele ettiğinde, Kur'an'da nefsi levvame var, nefsi mutmainne var, nefsi radiye var, nefsi mardiye var. Bunlar arkadaşlar muhteşem şeylerdir. İnsan uğraştığında, mücadele ettiğinde bu makamlara nefsini getirebilir. Allah'ın emirleri karşısında mutmain olmuş bir nefis düşünün. Namaza bakışı mutmain, subhanallah, namaz deyince adam içi böyle huzurla doluyor. Vakit gelse de kılsam, bir şevk var namaza, ibadete karşı. Allah'a kulluktan dolayı mutmain bir kalp var adamda, bir nefis var. Misal. Artık onun nefsi onu kötülüklere sürükleyecek takata, güce sahip değil. Böyle gücü sönmüş, zayıflamış, böyle bir kenara atılmış. Ölmemiş. Orada duruyor. Fırsat kollar. Ama çok güçsüz, çok zayıf.
Buraya ancak ciddi bir çaba, ciddi bir mücadeleyle insan ulaşabilir. Yoksa yok. Hz. Muhammed gibi sallallahu aleyhi ve sellem bir insanın Allah'ım göz açıp kapayıncaya kadar beni nefsime bırakma demesinin arkasında bunu görmek lazım. Ya böyle bir insan subhanallah böyle bir dua yapıyor. Göz açıp kapayıncaya kadar beni nefsimin eline bırakma, baş başa bırakma Allah'ım. Niye? Çok iyi tanıyor. Çok iyi tanıyor. Mücadele ederseniz istek ve arzulara karşı balığın içinden üstüne çıkarsınız. Kontrol sizde olur. Balığın üstünde olursanız denizde daha hızlı mesafe kat edersiniz. Bak tek başına siz yüzmeye kalksanız tamam. Belki kulaç attınız, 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 yorulana kadar bir mesafe kat edersiniz. Ama balığın üstüne çıkarsanız, dizginler sizde olursa o balık sizi çok hızlı götürür. Daha hızlı Allah'a yaklaşırsınız. O mutmain hale daha çabuk ulaşırsınız. Nefs-i emmarenin özellikleri, yani nefs-i emmarede bulunan bir takım nitelikler, hususiyetler. Üstad Risale'de birçok vasıf saymış. Bazılarını zikredeceğim. Aslında bazılarının üzerinde yani açıp onlar üzerine konuşmak gerekiyor. Nasip olursa bir gün onu da yaparız inşallah. Nefs-i emmare nasihate muhtaçtır. Her insanın nefsi nasihate muhtaçtır. Tamam. Kimse kendisini nasihatten müstahni görmesin. İhtiyacım yok. Sen nefis sahibi değil misin? Nefis var sende. Yani sen nasihate muhtaçsın.